Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. on ikinci sınıflar dördüncü ünite konusu olan güncel dini meselelerle din kültürü bilgisi konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Ee, bu ünitede neler bulacağız şöyle bir kısaca, kısaca bakalım hemen. Dini meselelerin çözümünde temel ilke ve yöntemler, özellikle içtihat kavramı ve fıkıh ilminden biraz bahsedeceğiz bu konuda. Ee, iktisadi yani so-, ekonomik hayatla ilgili meseleler, sağlık ve tıpla ilgili meseleler, helaller, haramlar, ee, Kur'an-ı Kerim'den En'am suresi yüz elli bir yüz elli ikinci ayetler, ünite değerlendirme soruları klasik ve test olarak anlatmaya çalışacağız bu ünitede. Aynı zamanda bu üniteye ait e, soru çözüm videosu, bu derse ait e, yazılı hazırlık videosu ve diğer derslerinizin, birçok dersinizin konu anlatım, soru çözüm, A Y T, T Y T, Y K S yani üniversite sınavına hazırlık videolarını da kanalımızda bulabileceksin. Hemen hızlı bir şekilde başlarsak, insan e, sorgulayan, araştıran bir varlık, üreten bir varlık ve bu e, açıdan günümüzde birçok sahada geçmişte karşılaşılmadığı için hükmüne doğrudan Kur'an ve sünnetle rastlanmayan bir takım meseleler ortaya çıkmıştır. İşte bu çıkan meselelerin çözümü içtihat dediğimiz yolla sağlanmaktadır. İçtihat dediğimiz şey, kavramı az sonra anlatacağız, fıkıh ilmiyle alakalıdır. Yani fıkıh ilmi eşittir içtihat. Ee, özetlersek nedir bu? Yani geçmişte var olmayan, bugün o yeni ortaya çıkan sorunların, sosyal meselelerin İslam'a uyup uymadığının e, onaylanması veya reddedilmesi ilmini fıkıh diyoruz. Bu olaya da içtihat diyoruz. Yani kafan karışmış olabilir. İçtihat dediğimiz şeyi şöyle bir kısaca bakalım. Sözlük anlamı herhangi bir işi gerçekleştirme yolunda olanca gücü harcamak anlamına gelmektedir. Cehd etmek gibi düşün. Çaba göstermek, gayret göstermek. Bize terim anlamı daha lazım. Dini bir meselenin hükmüne ulaşmak için müçtehidin, yani içtihat yapan kişinin, müçtehit demek içtihat yapan kişi, alim zat demek, elinden geleni çabayı sarf etmesidir. Yani sosyal yeni bir problem var. Bu İslam'a uyuyor mu, uymuyor mu? İşte bu konuda e, hüküm vermek olayına içtihat diyoruz. Şimdi Kur'an ve sünnet gibi delillerden dini hükümler ortaya koyabilme bilgi ve becerisine sahip kimseye de müçtehit denir. Yani içtihat eden kişiye verilen isimdir. İçtihat daha çok hakkında hüküm bulunmayan konularda yapılır. Mesela ibadetlerle ilgili içtihat yapılmaz. Yani beş vakit namaz var. Dur ben bunu üç vakite indireyim, hüküm vereyim. İşte üç vakit namaz kılmak da caizdir, helaldir demek olmaz. Yani ahlak ilkeleriyle ilgili yine içtihat yapılmaz. Diyelim ki birisine arkasından gıybet etmek ahlaksızlıktır, değil mi? Gıybet etmek caizdir diyemezsin. İman esasları, Allah'ın varlığına birine inanmakla ilgili içtihat olmaz. Veya zarureti dini dediğimiz kesin olarak hükümler, Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerle ilgili özellikle muhkem ayetler, yani hüküm bildiren ayetler ile ilgili içtihat olmaz. Aynı zamanda e, tüm bunların dışında e, sosyal meselelerle ilgili, yani Kur'an'da ve sünnette yeri bulunmayan konularda içtihat verilebilir diyebiliriz. Şimdi İslam alimleri bir meselenin çözümünü, yani müçtehitler, fıkıh alimleri hepsi aynı manada, bakın şöyle diyelim, şöyle yazalım. Müçtehit yani içtihat eden alim veya fakih de bunun bir diğer ismi. İkisi de aynı anlamda, içtihat eden kişi anlamında. İlk olarak e, hüküm verirken Kur'an'a bakar. Şimdi meselenin hükmü Kur'an'da bulunursa onunla amel eder. Yani e, sorgulamaz veya onunla ilgili yorum yapmaz. Yani içtihat yapmaz. Kur'an'da bulunmazsa veya yeteri kadar açık değilse sünnete bakılır. Yani peygamberimizin hayatına. E, ve orada da varsa kesin olarak yine içtihat yapılmaz. Her iki kaynakta konuyla ilgili hüküm bulamazsa icmaya başvurulur. İcma dediğimiz şey e, kendisinden önce yaşamış olan müçtehitlerin ittifak halindeki e, görüşleridir. Yani diyelim ki bu yüzyılda yaşayan bir müçtehit kendisinden iki yüz yıl, üç yüz yıl yaşamış önceki bir müçtehidin içtihatlarını, yani toplu halde ittifakla aldıkları hükümleri e, kullanır. Ona bakar. İcmanın ne olduğu? İşte Hazreti Muhammed'in vefatından sonra herhangi bir asırda müçtehitlerin bir meselenin dini hükmü üzerinde ittifak etmeleridir. Yani toplu halde görüş birliğine varmalarıdır diyebiliriz. E, müçtehidin içtihat yapabilmesi için, yani müçtehitte bulunması gereken kriterlerden şöyle biraz bahsedersek, Arapçayı iyi bilmesi gerekir. Kur'an'ı, sünneti ve icma konularını, icmanın olduğunu az önce söylemiştik. Bunları iyi bilmesi gerekir diyebiliriz. Dinin korunması gibi neslin korunması, hayatın korunması, malın korunması ve aklın korunması dediğimiz şeyler zarurat-ı diniyeye girer. Yani e, zarurat-ı diniye diyebiliriz bunlar veya zaruriyat da diyebiliriz. Bunlar gerekli ve zorunlu şeylerdir İslam'da. Dinin korunması zorunludur. Neslin korunması, hayatın, aklın ve malın korunması İslam'da zorunludur diyebiliriz. Aynı zamanda içtihat ederken, e, yani hüküm verirken dini konularda, yeni güncel dini meselelerde farklı uzmanlık alanlarına sahip alimlerin kararlarını şura içtihadı merkeze almak suretiyle gerekmektedir. İçtihadın türlerinden birisi de şura içtihadıdır. Mesela tıpla ilgili bir hüküm verilecek. E, o zaman ne yaparsın? Fıkıh alimi, en başta fıkıh alimi. Yani fıkıh alimin diğer ismi neydi? Müçtehitti. Diğer ismi neydi? Fakihti. Kur'an-ı sünneti Arapça iyi bilen, yani icmaları iyi bilen kişinin önderliğinde işte ne olabilir? Ee, aynı zamanda tıpla ilgili bir şey verecekse bir tane doktor olabilir. Genel doktor. Mesela e, toplumla alakalı bir durumsa sosyolog olabilir. E, veya tarihle alakası varsa tarihçi olabilir. Bunların görüşlerini de alarak e, şura içtihadı e, ortaya çıkabilir. Veya birkaç tane fakihin olduğu ve yandan bu şekilde bilim adamlarından destek aldığı bir içtihat türü diyebiliriz.
Şimdi e, iktisadi hayatla ilgili meseleler, e, güncel dini meselelerden, yani iktisadi dediğimiz ekonomik hayatla ilgili meselelerden devam edersek, e, bir kimse herhangi bir şeyin tasarrufu üzerinde, e, tasarrufuna yani yönetimine, mülküne sahip e, şeylere mülk diyor. Yani bir kişinin sahip olduğu şeylere mülk denir. E, aynı zamanda mülk sahibine malik denir. Bunlar önemli değil. Fakat şu var İslam'da, bir şey mülk edinebilmen için, yani sahip olabilmen için emek vermek gerekiyor. Yani emek vererek İslam'da, İslam temel düşüncesi emek vererek mülkiyet hakkı kişiye tanır. Yani kişi herhangi bir şeyin mülkiyetini alabilir, malik olabilir, sahip olabilir ama bu konuda en önemli kriter emektir. Bu emek de helal yoldandır. Bakın helal yolda. Mesela hırsızlık da bir emektir. Adam hırsızlık için terliyor, yani emek veriyor. Ama helal yoldan bir emek. Hibe, hediye, miras gibi durumlar aynı zamanda bir şeye mülk sahibi olmak için helal kavramlardır. Yani miras, hibe helaldir. Bir kişi sana bir şey bağışladıysa, hibe ettiyse veya hediye ettiyse veya miras olarak bıraktıysa bunlar da meşrudur. Bunun dışında e, İslam helal meşru yollardan kazanca çok büyük önem verir. Fakat hırsızlık gibi, işte e, piyango gibi, kumar gibi veya işte uyuşturucudan gelen, alkolden gelen paralar gibi şeyleri İslam helal saymaz, haram e, sayar diyebiliriz. Yani gasp, yağma, faiz, kumar, kara borsacılık gibi şeyler konusunda İslam mülk edinmeyi yasaklanmıştır. Bunlardan gelen paralarla herhangi bir şeye sahip olmak da haram yoldan gelen şeylerdir İslam'a göre. Aynı zamanda İslam fakirliği önleyecek çözüm yollarını da üretmiştir. Yani e, faizi, rüşveti, kara borsacılığı, emek sömürüsü ve israfı da İslam ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Ee, bunun yanında infakı, yani e, Allah rızası için yardımı vermeyi, neyi vermeyi? Parasının belli bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermeyi, Allah yolunda para harcamayı, cömertliği övmüş, zekat, sadaka, infak gibi, yani malın belli bir e, kısmını yılda bir defa ihtiyaç sahiplerine vermek veya istediğin zaman her an sadaka verebilmek gibi, komşu hak gibi gibi e, veya Allah rızası için bir şeyler vermek gibi şeyleri teşvik ederek İslam cömertliği de övmüştür. Fakat bunu yaparken e, eli açık ol demiştir Allah. Fakat eli açık olurken de kendini ve aileni ne yapma, mağdur etme. Diyelim ki işte bin liralık evine para geliyor. Sen bin liranın hepsini ben sadaka vereceğim, zekat olarak vereceğim diyemezsin. Çünkü önce evin ihtiyaçlarını gidereceksin, karşılayacaksın. Sonra kalan paradan, artan paradan zekat, sadaka vereceksin. İslam'da işçi ve işveren hakkından bahsedersek, işçinin olduğunu zaten biliyorsun. Herhangi bir e, konuda işverenin olduğunu da biliyorsun. E, İslam'da işçi ve işveren arasında şöyle bir durum vardır. E, işçi işini en iyi şekilde yapmalıdır. İşveren de işçisinin hakkını vermeli, onu sömürmemelidir. Yani İslam'a uygun bir şekilde hareket etmelidir. Her ikisi de diyebiliriz. Gıda maddeleri ve bağımlılıkla ilgili meselelerde İslam'ın hükümleri güncel dini meselelerde nedir? Ee, İslam'ın meşru kıldığı, serbest bıraktığı şeyler helal, e, terk edilmesini istediği şeyleri ise biz haram diyoruz. Gıda maddelerinde de aslında e, bunlar geçerlidir. E, mesela haram kılınan bazı hayvansal gıdalar vardır. Avını pençesiyle parçalayan kuş, kartal gibi mesela. Her ne sebeple olursa olsun kesilmeksizin ölen, yani kendi kendine ölen, boğazlanmayan, kanı akıtılmayan hayvan. Allah'tan başkası adına mesela putlar için veya birisi için kesilen e, kurban veya azı dişi olan yırtıcı hayvanlar, kurt gibi işte, e, akıtılmış kan, yani kanı e, kullanmak, içmek, bazıları kanı içiyor yani, e, domuz eti, bunlar haram kılınmış İslam'a göre şeylerdir, e, gıdalardır diyebiliriz. E, aynı zamanda haram kılınan bitkisel gıdalardan bahsedersek mesela alkollü içecekler, her türlü insanı uyuşturan, beynini şey yapan, sarhoş eden içecekler. Uyuşturucularla temas etmiş maddeler, mesela diyelim ki uyuşturucuyla yıkanmış e, veya e, alkolle yıkanmış şeyler. Zehirli maddeler, yani insanın bünyesine, sağlığına zarar veren her türlü şey İslam'a göre haramdır diyebiliriz kabaca. E, aynı zamanda İslam genetiği değiştirilmiş e, gıdaları da tasvip etmez. Doğal gıdaları orijinal halleriyle tüketilmesini tavsiye eder diyebiliriz. Bağımlılıklara gelince İslam e, az önce söylemiştik, aklın ve dinin e, koruma konusunda e, zaruretler getirmiştir. Ve e, bunları bozan şeylerin kullanılmamasını emretmiştir. E, bundan dolayı da aklın kullanılmasını engelleyen bağımlılıkların tamamını yasaklamıştır. Alkol gibi, sigara gibi, uyuşturucu gibi, hatta internet bağımlılığı gibi şeyler İslam dininde e, haram kılınmıştır. Mesela internet derken, haram derken şöyle, interneti aşırı kullandın, e, hep oyun kullandın, artık psikolojini bozar hale geldi. Fizyolojik yapını, ruhsal yapını kötümser hale getirdiyse artık senin o derece internet kullanman yasaktır. İslam'a göre haramdır. Çünkü sen beynini uyuşturamazsın. Hatta internette bazı oyunlara e, o kadar bağımlı olup sonra kendi intihar eden insanlar var. Yine aynı şekilde uyuşturucu, alkolü İslam'a göre haram kılınmış bağımlılıklardandır diyebiliriz. Yani senin aklını, e, düşünme yeteneğini, ruhsal yapını olumsuz yönde etkileyip artık e, kötü sonuçlara yol açabilecek her şey sana göre nedir? Haramdır. İslam'a göre haramdır. Şimdi sağlık ve tıpla ilgili meselelerden devam edersek, günümüzde e, tıpta çok büyük ilerlemeler kaydedilmiştir. Mesela bunlardan birisi otopsi. Geçmişte yoktu. Bakın güncel bir dini mesele. Otopsi e, ceset kişi öldükten sonra üzerinde yapılan, ceset üzerinde yapılan tıbbi incelemelerdir. Eğer bu ölüm ve hastalık sebebinin tespiti için e, yapılıyorsa e, İslam'a göre bu bunda bir sıkıntı var mıdır? Yoktur. E, peki e, hatta gerekli hallerde zaruridir. Mesela bir kişi öldü mü, öldürüldü mü bunun tespiti için otopsi yapılması zaruri olabilir. Buna göre İslam cevaz vermiştir. Fakat e, sırf işte e, insanların kendisini tatmin etmek için bu tip şeyler yapanlar var. Hani e, psikopat mı dersin, ne dersin? E, kişinin e, veya öldü, ondan ölüsünden bile hınç almak isteyen tipler var mı? Var. Veya o kişinin e, ölmüş bedenini bir şekilde hayvanlara yem olarak vermek isteyen tipler var mı? Var. E, bu, bu şekildeki otopsi İslam'a göre caiz değildir diyebiliriz. Yani tamamen amaca yönelik. Ötenazi dediğimiz kavram kişinin çok büyük hastalıklar karşısında kolay ölüm yolu anlamına geliyor sözlük anlamı. Terim olarak tıbben herhangi bir hastalığı veya tedavi edilmeyen bir durumu var. Veya kafasına göre diyor ki ben ölmek istiyorum diyor. Bana işte ilaç zerk edin veya beni idam edin, uyutun, öldürün diyor. Devletler, bazı devletler hatta bunu resmi olarak kabul ediyor. Avrupa'da birkaç devlet var bildiğim kadarıyla. İslam'a göre ötenazi kesinlikle caiz değildir. Çünkü e, ötenazi hastanın hayatına son vermedir ki İslam bunu asla canın korunması İslam'a göre zarureti diniyedendir. Bu cinayettir. İslam alimlerinin bu konudaki e, görüşü e, ötenazi cinayettir. Hatta sen anne karnında rahime düşmüş bir bebeği bile aldıramazsın. İşte bebek sakat doğacak, engelli doğacak olabilir. Onu aldırabilir misin? Aldıramazsın. İslam'a göre her türlü cana kıymak haramdır. Organ nakli devam edersek günümüzde yine güncel dini meselelerden birisi de organ naklidir. Bunlar işte bazı hastalıkların tedavisinde kullanılıyor. Organ naklinde iki tarafın da insan olması ve insan organı üzerinde işlem yapması, yapılması sebebiyle konu tıbbın dışında din, hukuk ve ahlak alanları da ilgilendirmektedir. Yani şu şekilde İslam alimleri cevazlar veriyor. Organ naklinin zaruri olması ve naklin olumlu sonuç vereceği konusunda güçlü kanaatin bulunması durumunda organ nakli caizdir. Mesela adam ölmüş, organ nakli ama organı hala şey yani kullanılabilir vaziyette. Diğer tarafta organ nakledilmesi, mesela diyelim ki işte böbrek nakledecek, nakledilmesi gidecek, adam ölecek. E, nakledilirse hayatta kalacak. O durumda diyor İslam alimleri cevaz veriyor. E, dinen aranan şartlar gerçekleşmiş ve organ alacak kimsenin kendisinin veya kanun temsilcisinin izni olması halinde organ nakli caizdir. Bakın dikkat edin. Adam ölmeden önce diyor ki benim organlarımı bağışlıyorum diyor. Onun organın alınması caiz. Veya tam ölüm e, aşamasında çocuğun babası orada. Babası diyor ki ben oğlumun organlarının alınmasına cevaz veriyorum, izin veriyorum. O zaman caiz. Fakat bunun e, tehlikeli tarafı şunlar. E, savaşlarda organ nakli için kaçırılan çocuklar var. Bunlar caiz değil. Hatta haram. Çok büyük de günah. Veya kişinin rızası yok. E, doktor üçkağıtçılık yapıyor diyelim ki e, para karşılığı satıyor. O da caiz değil diyebiliriz. Veya babası diyor ki ben çocuğumun organlarını para karşılığı satıyoruz. O durumlarda da İslam alimleri cevaz vermiyor. E, sadece zaruri durumlar ve e, kişinin kendisinin veya yakınının onay vermesi durumunda organ nakli caiz deniyor.
Kalp gibi hayatın kendisine bağlı bulunduğu tek bir organın canlı bir insandan bir başkasına nakli haramdır. Yani adam hayatta ölmemiş. Dur ben bunun kalbini alayım. E, fakir birisi e, punduna da getirdim. Zengin birisine bu kalp naklini yapayım. Bu haram. E, fakat kişi ölmüşse artık e, bitkisel ölüm, beyinsel ölüm gerçekleşmişse e, o zaman caiz diyebiliriz. E, canlı bir insandan temel bir hayati fonksiyonu devre dışı bırakan organ nakli de yine haramdır. Fakat mesela iki tane böbrek var. Birisini yakınına veriyorsun. E, onda bir sıkıntı yok. Tek böbrekle yaşıyor diyelim ki. Kızı babasına böbreğini verebiliyor diyebiliriz. E, kan bağışı. Kan bağışı ile ilgili yine dinen sakıncası olmayan, cevaz verilen, hatta tavsiye edilen bir uygulama diyebiliriz. E, çünkü kişi kendi tedavisi için de kan aldırabiliyor. Fakat bunu yaparken yine kişinin rızası esastır diyebiliriz. Ötenazi de yani öldürülme isteğinde olduğu gibi intihar da İslam'a göre haramdır. Kişinin kendi canına kıyması. Çünkü İslam'a göre can bir emanettir. Hayat korunmak zarur, zaruret-i diniyeden, önemli bir zaruret-i diniyedendir diyebiliriz. Şimdi gelelim En'am suresi yüz elli bir yüz elli ikinci ayetlerden biraz bahsedersek. En'am suresi şöyle bakalım. yüz elli birinci ayetten başlayalım. De ki gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri okuyayım. Ona hiçbir şey ortak koşmayın. Bakın burada Allah e, şirk koşulmasını yasaklıyor. Yani müşriklikten, şirk koşmaktan insanları e, men ediyor. E, Allah'tan başka kimseye ortak koşma diyor. Mevkiye, makama da ortak koşma diyor. Yani paraya, pula, dünyaya tapma. Sadece Allah'a inan, güven diyor. Ana babaya iyi davran. Burada anne ve baba hakkı birçok ayette olduğu gibi bu ayette de vurgulanıyor. Ve anne babadan herhangi birisine öf bile deme hatta diyor yaş, yanında yaşlanırsa. Fakirlik endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Belki size tuhaf gelebilir ama fakirlik endişesiyle çocuklarını bir başkasına satan, bırakıp kaçan veya öldüren insanlar var mı? Şu anda bile dünyada var mı? Var. E, fakirlik endişesiyle şey yapmayın, rızık Allah'tandır diyor. Yani bekleyin diyor, sabredin ve çalışın, mücadele edin. Sizi de onlar da biz rızıklandırırız diyor. Bakın rızık Allah'tan yani. Ama siz çalışacaksınız değil mi? Zina ve benzeri çirkinliklere, bunların açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Yine zina kavramından daha çok evlilik ve aile bağları İslam'da ön plana çıkarılıyor. E, zina kavramı e, konusunda özellikle Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası Kur'an-ı Kerim'de çok büyük e, bize mesajlar veriyor. E, eğer diyor e, zina yerine aile hayatını seçersen, nikahı seçersen senin için bu daha hayırlıdır diye Allah bize bildiriyor. Çünkü zinanın çirkinlik olduğunu, açığının da gizlisinin de yaklaşılmaması gerektiğini söylüyor. Meşru bir hak karşılığı olmadıkça Allah'ın haram dokunulmaz kıldığı canı öldürmeyin. Yani e, Allah'ın e, haram kıldığı insan katline bulaşmayın, onu yapmayın diye bize yine bildiriyor. İşte size Allah bunları emretti ki aklınızı kullanırsınız. İşte Allah'ın vermiş olduğu aklı kullanarak hem dünyada hem ahirette bu şekilde güzel bir hayat yaşamamız gerektiğini ayet bize vurguluyor diyebiliriz kısaca. Yine ayetin devamında e, diyor ki yetim malına erginlik çağına erişinceye kadar e, en iyi şekilde dışında e, en iyi şeklin dışında yaklaşmayın. Yani yetim malını diyor e, ergenlik çağına, yani aklı başına gelinceye kadar kullanabilirsiniz. Kullanabilirsiniz derken ondan istifade etmeyin. Yine kullanın, o yetim artık aklı başına geldiğini düşündüğünüz zaman parasını ona verin. Hatta parasından kazandığınız parasını da ona verin diyor. Allah bildiriyor. Ölçü ve tartıyı doğru yapın. Yani hile yapmayın diyor. Bakın bir ayette bir sürü şey var insanın uyması gereken. Biz kişiye ancak gücün yeteceği kadar yükleriz. Yani e, gücünün yetmeyeceğini yaşamazsın dediğine göre Allah antidepresan kullanmana gerek yok. Hayatta başına bir şey gelmişse mutlaka onu kaldıracaksın, kaldırabileceksin. Çünkü o kapasiteye sahip olduğun için Allah sana onu vermiş diye düşünüp hayatındaki sıkıntılarla mücadele edebilirsin. Yine diyor ki konuştuğunuzda akraba bile olsa sözünüzde adil olun. Bakın adil yani adaletli olun diyor. Aşırıya gitmeyin. Allah olan sözünüzü yerine getirin. Allah size bunları öğüt almanız için buyurmaktadır diye ayet bitiyor diyebiliriz. Ünite değerlendirme kavramları içtihat ve müçtehit ne demekti? İçtihat yapan alime müçtehit denirdi. Müçtehidin diğer bir ismi de fakihti veya fıkıh alimi de demiştik. İçtihat dediğimiz şey e, veya fıkhi hüküm dediğimiz şey e, bugün pardon geçmişte olmayan herhangi bir olay, sosyal gelişim, işte ötenazi gibi veya işte e, organ nakli gibi veya buna benzer şeylerin e, caiz olup olmadığına bir fakihin, bir müçtehidin Kur'an ve sünnete baktıktan sonra e, onlara uygun bir şekilde karar vermesi olayına içtihat diyor idik. Bir müçtehidin içtihat yapabilmesi için neleri bilmesi gerekirdi? Arapçayı, Kur'an-ı Kerim'i, Hazreti Muhammed'in hayatını ve icma dediğimiz kendisinin önündeki müçtehitlerin ittifak ettiği durumları bilmesi gerekiyordu. İslam'a göre işverenin işçisine karşı hakları nelerdir? İşte alın teri kurumada, kurumadan e, hakkını vermesi, parasını vermesi, onun emeğini sömürmemesi, e, kazandığı kardan onunla da paylaşması İslam'a göre işverenin işçisine olan haklarındandır diyebiliriz. Organ naklinin dini hükmü konusundaki düşünceler nelerdir? Onu da az önce uzun uzun konuştuğumuz için geçiyorum. En'am suresi yüz elli bir yüz elli ikinci ayetlerdeki vurgulanan emri yasakları da az önce anlatmıştık. Hemen test sorularımıza geçersek diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi içtihadın konusu olabilir? İçtihat dini bir meselenin hükmüne ulaşmak için müçtehidin elinden gelen çabayı sarf etmesidir. İçtihat daha çok hakkında hüküm bulunmayan konularda yapılır. Hangisi içtihadın konusu olabilir o zaman? Zarurat-ı diniye, ahlak ilkeleri, fıkıh konuları. Bakın zarurat diniye ne demiştik? İçtihadın konusu altında olamaz. Bunlar çünkü değiştirilemez hükümler.
Ahlaki ilkeler zarurat-ı diniyedendir zaten. İman konuları da zarurat-ı diniyedendir denilebilir. İbadetler de e, fıkhi olarak e, içtihat konusu olamaz. Fakat ne demiştik? Fıkıh, fıkıh konuları, yani daha çok sosyal hayatında, sosyal hayattaki değişimler. E, yani fıkıh konuları e, şeyden içtihadın konusu alanına girebilir. Doğru cevabımız C şıkkı diyebiliriz. İkinci sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu emanetlerden birisi değildir? Zaruriyat insanların dini ve dünyevi konularının, e, hayatlarının kendisine bağlı olduğu maslahatlardır. Diğer anlamı ile Yüce Allah'ın insanlara bırakmış olduğu beş kutsal emanettir. Bunların korunması toplumun korunması için gerekir. Şimdi e, hangisi zaruratı diniyedendir? Az önce söylemiştik, aklın korunması, işte dinin korunması, canın korunması, neslin korunması gibi şeyler zaruratı diniyeden, fakat dilin korunması zaruratı diniyeden değildir diyebiliriz. Üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi İslam'da helal haram kavramı düşüncesine aykırı bir yaklaşımdır? İyi niyet haramı helal yapmaz. Haramı helalleştirmek için hile yapmak haramdır. Doğru. Harama yaklaştıran şeyler de haramdır. Bu da doğru. Miktarın azlığı veya çokluğu haram hükmünü değiştirmez. Bu da doğru. Şüpheli şeylerden sakınmak gerekir. Bu da doğru. İyi niyet haramı helal yapmaz. Bir daha bakalım. Pardon. Ee, helal ve haram kavramı düşüncesine aykırı bir miktarın azlığı ve çokluğu haram hükmünü değiştirir. Pardon, ben değiştirmez diye okudum burayı. Değiştirir. Ee, okurken dikkat edeceğiz. Onun için Denizli şıkkı doğru diyebiliriz. Bu nedenle diyor aşağıdaki durumlardan hangisi dinimizce yasaklanmıştır? Müslümanlar sağlıklarını Allah'ın razı olduğu yollardan kavuşmaya çalışmalıdır. E, otopsi yasaklanmamıştır. Az önce söylemiştik. Duruma göre değişir tabii. Kan bağışı da yasaklanmamıştır. E, organ nakli de duruma göre yasaklanmamıştır. Bitkisel tedavi de yasaklanmamıştır. Fakat ötenazi dediğimiz kişinin kendisini öldürtmesi için onay vermesi İslam'a göre haramdır. Yasaklanmıştır kesinlikle deyip C şıkkını işaretleyebiliriz. Beşinci sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi şirk kavramının açıklaması olamaz? İslam dini tevhid, yani tek ve bir olan Allah inancı üzerine bina edilmiştir ve şirk Allah'a as, Allah'ın asla affetmeyeceği en büyük günahtır. Şirk neydi? Allah'a ortak koşmaktı. Yani ikinci bir ilah edinmek. Şirk ortak koşmaktı. Şirk yapan kişiye de müşrik diyorduk. Ekstra bilgi verelim. Şirk kavramının açıklaması olamaz. Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelmek. Bakalım. Allah'tan başkası dua etmek ve ondan medet ummak. Bu şirk olabilir ama bakalım. Günahların bağışlanması için başka bir kişiye aracı kabul etmek. İman esaslarını eksiksiz kabul etmek. Bakın bu şirk olmaz. Yani bu olması gereken şey. Allah'tan başkasına ibadet etmek ve onlara kutsiyet vermek. Diğer değişik dışında okuduğumuz şıklarda küçük de olsa bir müşriklik ve yani şirk var. Allah dışındaki şeylerden medet ummak. Ee, o zaman D şıkkımız doğru diyebiliriz.
Gençler bu şekilde dördüncü ünite konusu olan dini güncel meseleler e, konumuzu tamamladık. Kanalımızda bu üniteye ve diğer ünitelere ait soru çözüm ve yazılı hazırlık videolarımızı bulabilirsin. Aynı zamanda diğer derslerin konu anlatım, soru çözüm ve yazılı hazırlık videoları da kanalımızda mevcut. oz akademi nokta net isimli web adresimizden de faydalanabilirsin. Kanala abone olmak ücretsiz. Abone olarak videoları beğenir, yorum ekler, arkadaşlarına sosyal medya sınıfında, okulunda paylaşırsan seviniriz. E, zamanla kanalımızda üniversite hazırlık videolarında bulacağını unutma. Kendine iyi bak. Yazılarında, hayatında, sınavlarında başarılar. Selametle kal.